İşte bu kitapta zaten ilk kitabımda düğüne takılacak takılar yüzünden ayrılan bir çiftin hikayesini anlatıyor. Ailelerin bizim kültürümüzde, yani memleketimizin ortak kültüründe çok fazla müdahil olduğunu gördüm evliliklere. Daha sonra çok kitap okuyunca zaten içiniz öyle bir yani doluyor ki bir şeylerle, bir de toplumda dediğim gibi rahatsızsanız bir şeylerden, bir şeyleri ifade etmek istiyorsanız sizinle aynı frekansta olan insanlarla ortak paydada buluşmak zaten insanları yazmaya itiyor. Benim kitabım gülümsetiyor, az önce de söylediğim gibi kahkaha attırmıyor. Belki revize olursa, hani kahkaha atacak duruma gelirse benim için ve izleyiciler için daha, okuyucular için de daha keyifli olabilir. Ve yaptığınız iş de değersizleştiriliyor. Hani sen bizim oğlumuzsun dediklerinin karşılığı olarak size değer verseler, kişiliğinize saygı duyduklarını hissettirseler o da olmuyor. Hani yaptığınız iş küçümseniyor, görev tanımınızın dışında işler yükleniyor. Ya da işte dolaylı olarak hakarete maruz kalıyorsunuz ve bunları kanıtlayamıyorsunuz.
Hı hı.
Çoğu zaman iş yerleri kamera kayıtlarını vermiyor. Bunları çevremizden duyuyoruz, yaşıyoruz yani.
Evet. Merak Ne Güzel YouTube kanalında yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda bir kadın yazarı ağırlıyoruz. Hem bir yazar hem de girişimci, bunları konuşacağız. İlknur Şahin konuğumuz. İki kitabı var yayınlanmış. Damadın Cebinde Akrep Var ve Buket ve Babaannesi. İlknur, hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim nazik davetiniz için.
Biz teşekkür ederiz vakit ayırıp geldiğin için. İzmir Kültür Park'ta çok güzel bir Eylül'de, bir sonbaharda güzel, keyifli bir sohbet yapacağız.
Evet.
Biraz seni tanıyalım.
Ben lisansımı İzmir Ekonomi Üniversitesi Uluslararası İlişkiler bölümünde tamamladım.
Hı hı.
Daha sonra açık öğretimden sosyoloji okudum.
Hı hı.
Yüksek lisansımı da Ege Üniversitesi Türk Dünyası Sosyal, Ekonomik, Siyasal İlişkiler bölümünde tamamladım.
Şimdi neler yapıyorsun?
Şu an neler yapıyorum? Şu an yurt dışında Karadağ'da bir iş kurma sürecimiz oldu.
Hı hı.
Oraya gitmek için hazırlıklar yapıyorum ve bir yandan yazarlık devam ediyor. Bir yandan köşe yazarlığı devam ediyor.
Tamam.
Bu şekilde. <laughs>
O zaman bu Karadağ'daki girişimcilik hikayesine ayrı bir başlık açalım. Çünkü bu ara çok fazla Karadağ duyuyoruz, <laughs> Balkanlar duyuyoruz.
Evet. Evet, biz de duyum üzerine gitmiştik.
Onun hikayesini de o zaman dinleyelim senden ama önce kitaplara gelelim.
<laughs> Evet.
İlk önce hangi kitabın yayınlandı?
Damadın Cebinde Akrep Var. 1 Mayıs 2021'de yayınlandı.
Tamam, o zaman bunun hikayesiyle başlayalım.
Hı hı. Evet, burada dikkatimi çeken şu oldu.
Şöyle göstereyim.
Evliliklerin neden bittiğini ya da ilişkilerin düğün aşamasına gelmeden neden bittiğini çok gözlemledim çevremde.
Hı hı. Hı hı.
Şunu fark ettim. Yani aileden aileye bile kültürler değişiyor. Her ailenin, her evin kuralları farklı.
Hı hı.
Ve genellikle ailelerin bizim kültürümüzde, yani memleketimizin ortak kültüründe çok fazla müdahil olduğunu gördüm evliliklere.
İşte bu kitapta zaten ilk kitabımda düğüne takılacak takılar yüzünden ayrılan bir çiftin hikayesini anlatıyor. İşte bir taraf ne takalım diyor, kız tarafı istediğini söylüyor. Ondan sonra işte anlaşmazlık oluşuyor, yapmayız etme. Aslında şey gibi, gülümsetiyor ama kahkaha attırmıyor. Yani ilk kitap için bence güzel bir deneyim oldu.
Evet.
Dediğim gibi aileler arasındaki kültür farkları, ilişkilerdeki kadın ve erkeğin bakış açısının farklı olması. Bir de yani bence bu sosyolojik bir araştırma gibi bir şeydi aslında.
Hı hı.
O yüzden ben bunu bir roman içinde eriterek, karakterler kurgulayarak o şekilde yani topluma sunmaya çalıştım.
Peki sen yazmaya nasıl karar verdin? Önce o yazarlık sürecinden de biraz bahsedelim. Çünkü yani yazan insanın bir derdi var aslında. Bir şeyler anlatmak istiyorsun.
Yazan insanlar çoğu zaman rahatsız insanlardır <laughs> zaten. Bir şeylerden rahatsız oldukları için yazarlar.
Hı hı.
Beni de bu toplumdaki mutlu olmayan ilişkiler yazmaya da itti. Ama daha da kök olarak geçmişe gidersek, ilkokuldaki de ben günlük tutmaya başlamıştım.
Hı hı.
Çünkü ilkokul öğretmenim anneme söylemişti. İlknur'un yazma yeteneği var diye telefonda konuşmuşlardı. Annem de yaz tatilinde bana bir günlük aldı. Ben o günlükle yazmaya başladım. Zamanla kurduğum cümleler de okuduğum kitaplarla beraber evrilmeye başladı. Yani yazmaya ilkokul 2'de günlük tutarak başladım. Daha sonra çok kitap okuyunca zaten içiniz öyle bir yani doluyor ki bir şeylerle. Bir de toplumda dediğim gibi rahatsızsanız bir şeylerden, bir şeyleri ifade etmek istiyorsanız sizinle aynı frekansta olan insanlarla ortak paydada buluşmak zaten insanları yazmaya itiyor. Yani söyleyecek bir hikayeniz varsa.
Bu da tam da şey yani aslında merak duygusunun, yani kanalın ismiyle müsemma merak duygusu aslında çok güzel bir şey.
Evet.
Merak edip araştırıp bunu bir de insanlara aktarma hikayesi aslında sizi yazmaya itiyor. Peki bu Damadın Cebinde Akrep Var. Hani ismi de böyle çok çekiyor. Nasıl geldi tepkiler buna yayınladığında? Okuyanların tepkileri neler oldu?
Devamı gelecek mi diye soran oldu. Cadı kaynana, işte sinsi görümce falan tarzında.
<chuckles>
Yok, şu an devamının gelmesini düşünmüyorum. Ben ilk olarak isim, yani çağrıştırdığı isimden de memnunum gayet.
Hı hı.
Dediğim gibi ekonomik nedenlerden dolayı evliliklerin kültürler arası ekonomik nedenlerden dolayı bittiğini fark ettim.
Hı
Ve ben bir gece gece 12'de yatıyordum.
hı.
Şey dedim, işte pinti damat, cimri damat, ne yapsam falan diye düşünüyordum böyle. En sonunda damadın cebinde akrep var diye fırladım.
Hı.
Ve ertesi gün yazmaya başladım.
Aslında şey böyle tam film olacak hikayeler çünkü yani bu iki kitabı da okudum ben. Ben böyle hani filme evrilebilecek bir şey. Bir de toplumda zaten bizim her zaman duyduğumuz hikayeler aslında. Yani çok duyuyoruz hepimiz.
Evet.
Sen sadece kaleme almışsın, kitaba çevirmişsin.
Evet.
Yoksa toplumda her zaman duyduğumuz maalesef üzücü de hikayeler. Yani kültür karmaşası, kültür farklılıklarından dolayı bu şekilde tam evlenme arifesinde biten çok hikayeler duyuyoruz.
Empati eksikliği, anlayış, hoşgörü eksikliği, tarafların birbirini net olarak ifade edememesi ve anlayamaması.
Hı hı.
Hı hı.
İnsanları bu şekilde kültür çatışmalarına itiyor. Yoksa kültür çatışmaları aşılabilecek şeyler.
Damadın Cebinde Akrep Var aslında tam bir sinema filmi ismi gibi. Hiç düşündün mü böyle bir şey yapmayı?
Evet, bir tane yönetmen ilgilendi sağ olsun Seda Hanım. Şu an senaryosu yazılıyor. Hatta birkaç farklı karakter ekledim falan diye konuşmuştuk.
Hı hı.
Yani muhtemelen her şey yolunda girerse 2027 gibi gösterimde olur.
Peki şunu düşünmüyor musun hiç? Şimdi bir kitap okuruz, sonra filmini izleriz ve hayal kırıklığına uğrarız. Kitaptaki hayal ettiğimiz dünyayla sinemada izlediğimiz bambaşka olur. Senin öyle bir kaygın oldu mu?
Yok, öyle bir kaygı olmadı da zaten kitapla film çoğu zaman aynı olmuyor. Hani bir şeyin beyaz perdeye aktarılması daha farklı bir olay ama benim kitabım gülümsetiyor, az önce de söylediğim gibi kahkaha attırmıyor. Belki revize olursa, hani kahkaha atacak duruma gelirse benim için ve izleyiciler için daha, okuyucular için de daha keyifli olabilir.
Peki. İlknur Şahin, Damadın Cebinde Akrep Var kendisinin ilk kitabı. Tabii ilk kitabın heyecanıyla bir de ikinci kitabını yayınladı İlknur Şahin. Onu da şöyle gösterelim.
Evet.
Buket ve Babaannesi.
Evet.
Ben bunu da okudum ama bir de kısaca senden dinleyelim.
Buket ve Babaannesi aslında bir mobbing hikayesi. Ama mobbing kadar sert bir temayı babaanne ve torunun sıcak ilişkisi içerisinde eritmeye amaçladım orada. Mobbing günümüz modern dünyasının, beyaz yakalıların başına gelebilecek en kötü şeylerden biri.
Maalesef.
Ben de vakti zamanında yaşamıştım. O yüzden şey diye düşündüm, hani bu tarz temayı yaşayan insanlara bir destek, bir ses olabilmek için bu konuyu gündeme getirmeyi çok istiyordum. Bu da kurgu bir eser ama dediğim gibi babaanne ve torunun sıcak ilişkisi içimizi ısıtırken kitabın arka kapağında yazdığı gibi mobbingin çirkin yüzü karşısında da buz kesiyoruz.
Ya ben kitabı okurken sevgili izleyenler böyle öyle bir nokta var ki ben şimdi okumak isteyenler için söylemeyeyim ama hakikaten ters köşe olduğum bir nokta oldu <laughs> özellikle. Orada böyle çok şaşırdım. Birkaç dakika elimde kitapla <laughs> nasıl böyle oldu deyip <laughs> birkaç sayfa geri gittim. Bu da hani keyifli yanları da var ama işte evet sevgili İlknur'un dediği gibi mobbing maalesef çağımızdaki en kötü mevzulardan bir tanesi. Üzerine uzun uzun konuşulabilecek konulardan bir tanesi. Beyaz yakalıların özellikle çalışma dünyasındaki yani bir işkence haline geliyor çoğu zaman. Bu mobbingle ilgili hikayeleri maalesef çok duyuyoruz. Sen neler söylemek istersin?
Kanıtlaması çok zor. Mesela iş yerinde yalnızlaştırılıyorsunuz ya da size bir şekilde lafla iğneleme yapılıyor ama kanıtlayamıyorsunuz böyle bir şeyi. Ama bu sizin aynı zamanda motivasyonunuzu düşüren bir şey ve iş yerindeki verimi de çok azaltan bir durum. Aslında çift taraflı zarar. Hani mobbing yapana da zarar, yaptırana da, yani maruz kalana da zarar. Ama bunun çoğu insan hani bir başkasına zarar verdiği zaman bumerang gibi kendisine döneceğini bilmiyor.
Evet.
O yüzden kitapta da belirttim. Spoiler'ı da çok vermek istemiyorum ama hani karması kötü olanın işi rast gitmiyor, işi rast gitmeyenin de yüzü gülmüyor gerçekten. Ama çoğu insan bu farkındalığa sahip değil. Burada bu farkındalığı vermeye amaçladım.
Mobbing hikayelerinde şöyle kötü bir taraf var aslında. Orada da hiçbir şey gözükmüyor. Bir sorun gözükmüyor aslında ama dediğin gibi bir yalnızlaştırılma olayı söz konusu oluyor.
Gözükmüyor, evet.
Veya başka şey böyle küçük küçük mide bulandıran şeyler oluyor. Birisini anlattığında ya bunu mu taktın kafaya oluyor ama hayır, başka şeyler de var onun altında.
Ya mesela kitaptaki Buket karakterine çeviri yaptırıyorlar. Mesai dışı ekstra çalışmaya giriyor bu.
Evet.
Ama ücretlerini ödemiyorlar. Hani bu tarz küçük küçük nüanslar ama dediğim gibi birleşince hepsi patlamaya hazır bir voltranı oluşturuyor aslında. Maalesef dediğim gibi mobbingin pek bir kanıtlaması zor olduğu için çok bir çare gözükmüyor ama inşallah bu konuda daha etkin yasalar da ortaya çıkar.
Ya da şöyle olur genelde, hani hepimizin yaşadığı bu süreçler, ben de çalışma dünyasında yaşadım çünkü hani sen bizim oğlumuzsun, sen bizim evladımızsın, hani seni de mağdur etmeyiz gibi gibi şeylerle sonra bir bakarsınız ki iki adım bakarsınız ve bambaşka bir şeyle karşılaşırsınız. En düşük maaşı sizin aldığınız ortaya çıkar. En yüksek mesai sizin yaptığınız ortaya çıkar ve günün sonunda mağdur siz olursunuz.
Evet. Ve yaptığınız iş de değersizleştiriliyor. Hani sen bizim oğlumuzsun dediklerinin karşılığı olarak size değer verseler, kişiliğinize saygı duyduklarını hissettirseler o da olmuyor. Hani yaptığınız iş küçümseniyor, görev tanımınızın dışında işler yükleniyor. Ya da işte dolaylı olarak hakarete maruz kalıyorsunuz ve bunları kanıtlayamıyorsunuz.
Hı hı.
Çoğu zaman iş yerleri kamera kayıtlarını vermiyor. Bunları çevremizden duyuyoruz, yaşıyoruz yani.
Evet.
Bunlar bilinen hikayeler. O yüzden ya da sizin başarılı olduğunuzu fark eden iş arkadaşlarınız sırf çekemedikleri için kendi yetersizliklerini, sizin yeterliliğinizi kaldıramadıkları için sizi aşağı çekmeye çalışıyorlar. Hani o kendilerini kötü hissetmenin acısını sizden çıkarmaya çalışıyorlar. O da üzücü durumlara sebep oluyor gerçekten. Hani mobbing gerçekten çok çok ayrı bir konu, çok çok ayrı işlenmesi gereken bir durumdu. Burada ben hani 176 sayfaya sığdırmaya çalıştım. Ne kadar başarılı oldum bilmiyorum. Okuyucularımın takdirine kalmış bir şey ama elimden geleni bu konuda farkındalığı arttırmak amacıyla yaptığımı düşünüyorum.
Peki bundan sonrası için neler yapacaksın yazarlıkla ilgili?
Zaten benim Ege Telgraf'ta bir buçuk sene kadar bir köşe yazarlığı deneyimim olmuştu. Bir de Can Haber'de yazıyorum şu anda.
Hı hı.
İkisini birleştirmeyi düşünüyorum o yazılarımın. Bir deneme kitabı çıkarmayı düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. Bir de bir tarihi roman projem var ama onu daha tamamlamadım. Hani şu an söylemeyeyim, sürpriz bozulmasın.
Hı hı.
Onlar yani o şekilde ilerlemeyi düşünüyorum. Çünkü yazarlık benim için bir kendini ifade etme biçimi. Ben kendimi bu şekilde ifade edebiliyorum. Kimisi resim çizerek ifade eder. Yani kimi insan şarkı söyleyerek ifade eder. Ben yazarak ifade etmeyi seçtim. O yüzden kendimi ifade edebildiğim bir mecra, bir yol bulduğum için de çok bırakmak istemiyorum.
Peki sohbete başlarken bir de Karadağ dedin. Bir girişimcilik, aynı zamanda bir girişimcisin.
Evet. Evet.
Ondan da biraz bahseder misin?
Şöyle aslında o tamamen bir hayalle ortaya çıktı. Dünya vatandaşı olmak istiyordum. Bir ayağım kendi ülkemde, bir ayağım yurt dışında olsun istiyordum ve ailemi açtığımda konuyu desteklediler. Annem de zaten düşünüyordu öyle şeyler. Kardeşim de düşünüyordu. Hep beraber gitmeye karar verdik. Ama kendi ülkemizden tabii ki kopmayacağız. Bir ayağımız orada, bir ayağımız burada yaşayacağız.
Hı. Karadağ'da sanırım girişimciler için daha farklı avantajlar var.
Kuralları farklı evet ama çok şey sektörler var. El değmemiş sektörler.
Hı hı.
Onları değerlendirdiğiniz zaman gerçekten güzel bir fırsat açılıyor önünüzde.
Anladım. O zaman iki alanda da sana başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Hem yazı yolculuğunda, yazın yolculuğunda hem de bu yurt dışındaki yeni girişimcilik hikayende sana başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Davet ettiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum.
Değerli izleyenler, Merak Ne Güzel'de konuğumuz sevgili İlknur Şahin'di. İki kitabı var yayınlanmış. Damadın Cebinde Akrep Var, Buket ve Babaannesi. Okumak isteyenler temin edip okuyabilirler. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.